Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Babalar, bugün 8 tane maç vereceğiz sizlere. 2.18 oran değerinde kuponumuz olmuş olacak. Hangi günü yapacağız? 13 Nisan Perşembe günü uefa Avrupa Ligi, aynı zamanda da UEFA Konferans Ligi'ni değerlendireceğiz. 8 tane maçımız var dedik. Skor sorumuz da olmuş olacak, onu söyleyeyim. Açıklama kısmındaki Telegram gruplarımıza gelmeyi unutmayın. Oralardan da ücretsiz bahisler veriyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Kanala abone olduk. Eğer abone değilseniz rica ediyoruz lütfen. Beğenileri de atarsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Çok güzel bir hafta sonu bülteni geçirdik. Devamında yine güzel kazançlar elde ettik. Sizleri burada videosuz bırakmak istemedik değerli dostlar. Maçsız bırakmak istemedik. Ama şunun altını çizeyim bugün. Bugünü pek fazla sevmedim, onu söyleyeyim. Yani Euroleague tercihleri verecektim. Euroleague tercihlerinde şöyle oldu. Onu WhatsApp'a saklayacağım. Eğer videomuza yeteri kadar beğeni gelirse Euroleague maçlarını sizlere de aktaracağım değerli dostlar Telegram grubumuzdan. Ama bugünü pek fazla sevmedim. Maç önünü pek fazla sevmedim. Ama bizim yine ideal kuponumuz olmuş olacak. Tercihlerimizi söyleyeceğiz. Neye nasıl girmemiz gerekiyor onları söyleyeceğiz. Onu belirteceğiz değerli dostlar. O yüzden atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olmuş olur. Saatlik sıralamaya göre gideceğim. Yani ilk başlayan maçlardan son maçlara doğru gideceğim değerli dostlar. Lig lig değil, onu söyleyeyim. 8 tane maçımızı o şekilde değerlendireceğiz. Dediğim gibi kanalımıza abone olduysanız, videomuzu beğendiyseniz o zaman geçiyoruz günün skor sorusuna. Juventus kendi evinde Lizbon'u ağırlıyor değerli dostlar. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bizim için değerli ve önemli, onu belirtmiş olayım. Aynı zamanda soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Feyenoord kendi evinde Roma ile başlıyordu. Hemen ilk maçımızı ben bir de ideal kuponumuza koydum. Değerlendirmek isteyenler kendi ideal kuponlarına koyabilirler. Ama bugün mislileri lütfen düşük tutalım. Yeri geldiği zaman biliyorsunuz diyoruz çatır çatır oyunu ama bugün düşük tutmanızı tavsiye ediyorum. Size kalmış tabii ki. Belki daha çok aklınıza yatacak. Daha çok değerlendireceksiniz siz. Ama bunların canları bence daha çok ekmek yedirir. Onu belirteyim değerli dostlar. Feyenoord Roma cephesine baktığımız zaman şimdi iki tane güzel takım. Şimdi yani şöyle güzel takım. Roma'yı normalde sevmeyiz ama baba Feyenoord zaten liginde gidiyor gümbür gümbür. Büyük ihtimalle hani bir salaklık yapmasa şampiyon olur. Roma cephesine baktığımız zaman Roma'da şimdi diyoruz ki şöyle böyle de adamlar yani ilk üçün içine girdiler. Altına Milan'ı aldılar. Şampiyonlar Ligi'ne, yani Şampiyonlar Ligi hedefine tekrar kavuşacaklar biliyorsunuz. 5-6 yıl önce gitmişti en son. Şimdi burada Roma'nın da oyununu göz ardı etmemek lazım değerli dostlar. Roma'da güzel futbol oynuyor. Son maçında Torino'yu deplasmanda 1-0 mağlup etmişti. Erkenden gol gelip devamında öyle bitmişti. Ki Sociedad'ı da elemişti. Bundan bir önceki son 16 turunda.
Ama burada ne alacağız? Şimdi zorlu bir maç. Feyenoord gibi takımın evi deplasmanına gidiyorsun. Öyle bir taraftarın önüne gidiyorsun. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum değerli dostlar. Mesela kartlar açık olmuş olsaydı kartları da değerlendirebilirdik. Onu söyleyeyim. Ama ben şöyle bir tercih buldum. İdeal kuponuma da yazacağım. Genelde pek fazla değerlendirmediğim bir tercih ama ev sahibi yarı kazanır. Yani örnek veriyorum ya ilk yarı ya da ikinci yarıdan bir tanesini kazanır diye düşünüyorum. Bunun oranı 1.56 idi. Güzel oranı vardı. Bunu ideal kuponumuzun ilk maçı olarak yazdım. Ev sahibi yarı kazanırı. Ondan sonra Konferans Ligi'nde bir tane 19.45'te başlayacak olan Gent West Ham karşılaşması vardı. Şimdi baba Belçika takımlarını görüyorsunuz değil mi? Yani şunlar kadar olamıyoruz. Bu adamlar kadar olamıyoruz. Bu adamlar bizim kadar para da yatırmıyor futbola. Biz onlardan daha çok aşığız. Biz onlardan daha çok emek veriyoruz. Ne bileyim yani bütün olanaklarımız daha fazla. Toprağından şeyine kadar. Ama gel gör ki adamlar bizden daha iyiler. Şimdi Gent cephesinden başlayalım. Babalar Gent yani işte ilk orada da onlar da kendi şeylerinde, liglerinde ilk dörde, ilk 5 bence bu sene ya ilk dörde giremez. Biraz zor girer diye düşünüyorum. Kulüp Brugge var orada. West Ham cephesine baktığımız zaman zaten West Ham'ı anlatmaya gerek yok. Çünkü neden? Premier Ligi her zaman takip ediyoruz. Bu sene sıkıntılı bir West Ham var. Küme düşmemeye oynayan bir West Ham var. Şimdi West Ham buraya kadar geldi değil mi? Doğru mu? Yani şey yaparak nasıl diyeyim? Önüne gelen takımları, balıkları yiye yiye. Yanlış bilmiyorsam West Ham bu zamana kadar bütün maçlarını kazanmıştı. Oynadığı şeydeki, konferans ligindeki playoff'undan ta bu tarafına kadar oynadığı bütün maçları kazanmıştı. Baba artık dur diyecek bir takım geldiğini düşünüyorum. Belçika takımı olduğu için değerli dostlar onu söyleyeyim. Gruplarda da Anderlecht'le karşılaşmıştı ama ben Gent'in kendi evinde biraz daha kemik oynayacağını düşünüyorum. Mesela bu maça bir skor tahminim olmuş olsaydı, skor alacak olsaydım 1-1'lik bir skoru alırdım değerli dostlar. Onu söyleyeyim. 1-1'lik skoru alırdım. Ama ben ne alacağım? KG varına da gitmeyeceğim, 1-1'ine de gitmeyeceğim. 2-3 golünü yazacağım 1.78 orandan. 2-0'ı iki tarafa da vermek için 1.78 orandan bu maça 2-3 gol tercihinde bulunacağız. O zaman UEFA Avrupa Ligi'ne tekrar devam edelim değerli dostlar. Leverkusen kendi evinde Gilloise'yi ağırlıyor. Şimdi bu Leverkusen'ımız bize hafta sonu kazandırdı değil mi baba? Güzel bir maç yaptı gitti Frankfurt'ta 3-1 mağlup etti. Bizim beklentilerimizi A'dan Z'ye karşıladı. Her şeyimizi verdi bize, istediğimizi verdi. Son zamanlarda da formu yükselen bir Leverkusen var. Ondan önceki hafta Schalke'yi yener demiştik. Mesela 1.80 orandan koymuştuk cebe. Şimdi Gilloise cephesine baktığımız zaman onlar da kendi liginde şampiyonluğa oynayan bir takım. Hatta şöyle söyleyeyim. Seraing'i yenerlerse büyük ihtimalle şampiyon oluyorlar onlar da kendi evlerinde. Hani son yani önümüzdeki hafta onların pardon özür diliyorum. Genk yenilirse, bunlar Seraing'i yenerlerse avantajı ele geçiriyorlar. Öyle düşünün değerli dostlar. Yani aralarında 3 puanlık bir fark var Genk'te, onu söyleyeyim. Adamlar şampiyonluk kovalıyor kendi liginde babalar. Onu keşke son hafta mesela Genk'te maçları olmuş olsaydı daha keyifli olurdu. Ama şunu demek istiyorum. Yani önümüzdeki takım, karşımızdaki takım öyle kolay bir lokma değil.
Hani mesela Leverkusen bu hafta örnek veriyorum yani ligimizden Trabzon ya da Galatasaray, Beşiktaş falan filan Fenerbahçe bunlarla oynuyor olursa bu kadar oran açmazdı ama Cilo ise çok formda. Çok da güzel giden bir ekip. Çok da güzel oyun tarzları var, onu söyleyeyim. Bu maçı korneri açılmış olsaydı korner baremine göre değerlendirebilirdim. Size bugün 3 tane korner maçı vereceğim ama o 3 tane maçın korner oranlarının baremlerinin ne kadar olabileceğini az buçuk bildiğim için söylüyorum ama bu maçın bilmiyorum. Açmamıştı. Burada ben iki takımdan da gol bekliyorum aslında. Böyle gollü keyifli bir maç bekliyorum. İki tane çok güzel takım var karşımızda. Gerçekten hani futbolu zevkli hale getiren takımlar var. Oyun kilitlenebilir mi bu güzel oyunlarla? Kilitlenebilir. Böyle bir şey de, böyle şey de çıkabilir ama ben Leverkusen'ın ne yapıp edip bu maçta minimum 2 gol atacağını düşünüyorum. Eğer bir penaltı kaçırma olayı ya da ne bileyim bir kırmızı kart olmazsa minimum 2 gol atacağını düşünüyorum değerli dostlar. Ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 1.50'ydi. Bak deplasmandan da gol bekliyorum. Orta 2.5 gol üstü de alabilirdim ama ben yine de Leverkusen cephesinde kaldım. Ne de olsa kazandırıyor dedim. Bu hafta da yani bu hafta içinde de onu oynayayım dedim. Ev 1.5 gol üstünü 1.50 orandan yazdım. Değerlendirmek isteyenler bunu değerlendirebilirler. Juventus kendi evinde Lizbon'u ağırlıyordu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kötü bir Juventus mu var? Evet, kötü bir Juventus var. Puanı falan silindikten sonra yani biraz daha küçük takım hürriyetine bürünmüş bir Juventus var. Ama Lazio maçında güzel oynadılar bence. Bizim de isteklerimizi yerine getirdi oyun anlamında. Aynı zamanda iddaa anlamında. Verona maçında sıkıntılı bir Juventus vardı. Yani böyle 1-0 öne geçtikten sonra ben maçı bitireyim falan filan kafasında bir Juventus vardı ondan önceki hafta ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim burada değerli dostlar. Yani bir takımda bir oluşum yok. Yani nasıl diyeyim? Bir hafta farklı oynuyor. Farklı farklı oyun tarzları var. Yani bu hafta farklı oynuyor. Önümüzdeki hafta farklı oynuyor. Çok değişik bir takım. Onu söyleyeyim. Yani bir hafta canlı isterlerse oynuyor. Bir hafta oynamıyorlar. Ama şimdi karşısında öyle bir Lizbon var ki disiplin abidesi. Çok güzel bir Lizbon var. Tamam kendi evinde kendi liginde sıkıntılı dönemler geçiriyor olabilir. Her ne olursa olsun. Yani çünkü onun yeri taptır. İlk üçe girmesi lazım ama bu sene çok çok zor. Casa Pia maçı çok keyifliydi. Lizbon'un onu söyleyeyim. Pazar günü gece 4-3 bitmişti. Keyifli bir maçtı. Burada ne alabiliriz babalar? Şimdi yani normalde tarafına marafına gidecek olmuş olsam Juventus'u almayı denerdim ama Juventus'ta yazamam abi. Yani karşında Lizbon gibi bir takım varken 1.62 oranla ben Juventus'a gol mol yazmam. Hani gider ilk yarıda bir tane gol yer, laps diye kalırız ortada. Ondan sonra çevirmesiyle uğraş, 1-1'e bağlarlar gibi geliyor. Ama ben burada 8.5 korner yazdım değerli dostlar. Bizi tatmin edecek barem 8.5. Onu büyük ihtimalle açacaklardır. Oranları da 1.45'in üzerinde olacağını düşünüyorum bu maçın değerli dostlar. Değerlendirmek isteyenler bu maçın 8.5 skorlarını alabilirler. İdeal kuponumuzu tamamlayalım direkt. Manchester United kendi evinde Sevilla'yı ağırlıyor. Abi güzel takım, seviyorum. Onu bazen bizim dilimizi yaksa da oynuyor yani. Yapıyorlar bu işi.
Rashford'ımız falan filan. Bu adamlar oynuyor değerli dostlar, onu söyleyeyim. Sevilla cephesine baktığımız zaman Sevilla'da sıkıntılı dönem var. Ama şunu söyleyeceğim. Celta Vigo karşısında 10 kişi kalmasına rağmen, hatta şöyle söyleyeyim, devamında geri maçın sonlarında 9 kişi kaldılar da yani maçı 10 kişi oynadılar neredeyse. Çünkü dakika 17'de mi ne kırmızı kart gördüler. 10 kişi kalmalarına rağmen 2 gol buldular ve mücadelesinden hiç vazgeçmedi. Onu söyleyeyim değerli dostlar. UEFA Avrupa Ligi diyoruz, onların ligi diyoruz, Sevilla'nın ligi diyoruz. Sanki bu sene öyle olmayacakmış gibi. Fener'in elinden zor kurtuldu çünkü. Fenerbahçe'nin elinden. Burada da Manu'nun 2 golünü kuponumuza yazacağız. 1.40 oranı vardı. Ev sahibi 1.5 gol üstü diyeceğiz. 2-1 3-1 tarzında bir skor bekliyorum. Manu'nun galibiyetini bekliyorum ama bakalım neler olacak. Anderlecht kendi evinde AZ Alkmaar'ı ağırlıyordu. Normalde hiçbir kuponuma koymayacağım bir karşılaşma. AZ Alkmaar biraz sıkıntılı bir takım. Onu söyleyeyim. Yani oyun anlamında, kurgu anlamında sıkıntı yaşayan bir takım. Karşıdaki takımı da pek fazla sevmiyorum Anderlecht'i. Hani tam Belçika takımları arasında sınıflandıramıyorum. Eğer almak isterseniz ben hiçbir kuponla değerlendirmeyeceğim. Yani ah vah demeyin bu maç yattı falan filan diye. Alacak olanlar 8.5 üst korneri benim tercihimdir. Hani alacak olsam bu maçı öyle alırım. Onu söyleyeyim. Basel kendi evinde Nice ağırlıyordu değerli dostlar. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Kıran kırana bir maç bekliyorum. Onu söyleyeyim. Gittili geldili böyle. Her iki tarafı da birbirini zorlayacaktır yeteri kadar. Golü atan tarafın avantajlı duruma geçip maçı öyle sonuçlandıracağını düşünüyorum aslında 1-0'lık bir skorla. Lakin bunlara gitmeye gerek yok dedim. 8.5 üst korneri alırız. Bunun da oranını Juventus maçındaki gibi 1.45'in üzerinde değerlendiririz dedim. Yani minimum 1.45 verirler diye düşünüyorum en az. Öyle düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Basel Nice maçını 8.5 üst korner yazacağız değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Değerli dostlar, aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bir WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. WhatsApp grubumuza geldiğiniz zaman atıyorum, örnek veriyorum, 800 lira bir kasanız var ya da 1000 lira bir kasanız var. Ya da 10.000 lira bir kasanız var. Önemli değil kasanızın miktarı. Tabii ki hani öyle 50 liralar, 100 liralar, 200 liralar değil de en azından minimum bir 700'ler, 500'ler, 1000 liralar o şekilde olması sizin için daha avantajlı olur. Gruba geldiniz. Ben size nasıl bahis veriyorum, nasıl tercih veriyorum onları söyleyeyim değerli dostlar. Şimdi babalar öncelikle şunu söyleyeyim. Verdiğim bütün maçlar yasaldır. Yasal olmayan hiçbir maçı vermiyorum. Aynı zamanda izlemediğim ve kendim oynamadığım hiçbir canlı maçı vermiyorum. Yani hem o canlı maçı size veriyorsam izliyorumdur. Aynı zamanda da oynamışımdır. Kuponlarımı takip etmediğim hiçbir ligden yapmıyorum. Yani tanımadığım hiçbir takımdan kupon yapmıyorum. Bunu belirteyim. Aynı zamanda da kasanızı ben yönetiyorum. Yani kuponunuzu verdim, canlı maçınızı verdim. Örnek 800 lira bir kasanız var. O 800 lira kasadan o kuponunuza ne kadar attığınızı ben söylüyorum. Geçtiğimiz hafta cumartesi pazar günü 2275 lira net kar yapmışız. 1000 lira kasayla. Yani 1000 lira kasamızı 3275 liralık bir seviyelere getirmişiz değerli dostlar. Yani 2000 küsür lira net kar yapmışız. Çok da güzel gidiyoruz şükürler olsun WhatsApp grubumuzda. Yani hem kasanızı yönetiyorum hem canlı maçlarınızı veriyorum hem de kuponlarınızı veriyorum. Oynamadığım hiçbir maçı vermiyorum. İzlemediğim hiçbir maçın canlısını vermiyorum. Bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Eğer WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmına WhatsApp linkimi bırakıyorum sabitlenmiş yorumlara. Tıklayarak direkt birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Şunu da altını çizeyim. Parantez içinde böyle kocaman yazalım. Hiçbir maçın bankosu, hiçbir şeyin garantisi yok. Onu belirtmiş olayım. Basel Nice maçına 8.5 üst korner yazdıktan sonra son maçımız Lech Poznan kendi evinde Fiorentina'yı ağırlıyor. Şimdi bu maçın üstünde pek fazla konuşmaya gerek yok. Alırsanız eğer alırsanız normalde ben burada Fiorentina'dan bir galibiyet bekliyorum. 1'e 67 oranı vardı değerli dostlar Fiorentina'nın galibiyetinin. Şimdi Lech Poznan gibi bir takım var karşımızda. Kendi liginde ilk 3'e oynayan bir takım. Yani eğer bir iki maçta kalırsa tekrar gidebilir. Yani ama şöyle söyleyeceğim. Hani öyle çok üst seviyede bir takım değil. 1.38'lik bir oran açmış burada. Neye? Deplasman yarı kazanır'a. Fiorentina'nın yarı kazanırına. Fiorentina takım olarak yarı kazanırı işaretliyoruz diğere geldikten sonra deplasman yarı kazanır. Bunun oranı 1.38'di. Normalde deplasmanın galibiyetini de alabilirim. Fiorentina'ya güveniyorum. Fiorentina'nın oyununu da seviyorum. Onu söyleyeyim. Yani o eski alışılık olduğumuz bu, hatırlar mısınız bilmiyorum. 2013'ler, 14'ler oralardayken Fiorentina, Nice ne takımlardı? Güzel futbol oynuyorlardı. Yani iddaa anlamında bana çok kazandırıyorlardı. Yine hemen hemen oraya doğru geliyorlar. Tabii eskiyi bulamazlar. Çok zor da ama güzel bir takım. Deplasman yarı kazandırın oranı 1.38 değerli dostlar. Eğer değerlendirmek isterseniz. Hemen babalar ne yaptığımızdan size bir bahsedelim. Kanalımıza abone olun dedik. Rica ettik. Videomuzu beğenin dedik. Rica ettik. Bunları yaptıktan sonra size dedik ki skor sorumuz var dedik. Skor sorumuzu sorduk. Juventus Lisbon dedik. Bu maça skor tahmini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dedik. Soru ve görüşleriniz varsa, saygı çerçeve içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz dedik. Devamında ne yaptık değerli dostlar? Sizlere 8 tane maç verdik. Bu 8 tane maçın içerisinden ideal tercihlerimizi, yani ideal kuponumuzu 2 maçlık olarak sizlere sunduk. Değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Aklınıza yatmıyorsa onu değil, siz kendiniz başka maçları seçerek oynayabilirsiniz dedik. Videomuza yeteri kadar beğeni gelirse, yüksek beğeni gelirse bir korner kuponu yapacağımı söyledim sizlere. Telegram grubumuzda paylaşacağımızı söyledim. Açıklama kısmındaki ücretsiz Telegram gruplarımıza katılmayı unutmayın dedim. Onları da yaptık değerli dostlar. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var dedim. Devamında da şunu söyleyeyim, videoyu bitireyim. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla bakın değerli dostlar. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Ama unutmayın, bugün maç önüne biraz daha minik miktarlarla gitmenizi tavsiye ediyorum. Yani bütçeyi biraz daha düşürerek gitmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.